Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok e, güzel, çıtı pıtı kolay bir model yapacağız. Daha önceden biraz yaptım. Bir iki tane göstereyim hemen bundan. İpimizi alttaki zürafaya düğümledikten sonra diğerine geçiyorum. Diğer zürafaya bir tane küçük yuva yapıyorum hemen. Tekrar başına geçiyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Bu tepeye de bir tane küçük pırpır yapıyorum. Küçük sinek kanatları yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyorum. Gene başına batıyorum. Buraya gene bir tane pırpır yapıyorum. Bu işlemden üç tane yapacağız. Bu şekilde. Tekrar aşağı. Buraları fazla geniş tutmayalım. Tekrar tepeye geçiyorum. Sonuncuyu yapıyorum. Bakın şöyle. Tekrar aşağı iniyorum. Pardon, aşağı inmeyeceğim. İki tane arada boşluk bırakıp üçüncüye batıyorum. Rahatlıkla her yazmayı yapabilirsiniz. Çok kolay bir model. Alt tarafı böyle oluşuyor. Hemen üst tarafını göstermek istiyorum. Üst kısmını e, bordo ile yapmak istedim. Siz de yazmanızda hangi renkler varsa o renklerle yapabilirsiniz. İpimi aldım, iğnemi. Biraz uzun bırakıyorum burayı. Şöyle. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Bakın en tepesine. Buraya aynı boyutta beş tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, Sonuncuyu yapıyorum. İpinizi sıkı çekin. Her zaman iki düğüm atın. Hiç açılma da olmaz. Kalıplı durur. Bakın. beş tane pırpır yaptım. Bunları <clears throat> beş tane pırpırımızı yaptım. İpimiz burada. İpimizi, iğnemizi ipin altından geçiriyorum. Pırpırlarımı tek tek içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın iğneme geçirdim hepsini şu an. İpimiz de üstündeydi. İki sefer doluyorum iğnemi. Sıkıca çekiyorum buradan. Fazlalık iplerimizi keselim. Bakın bu şekilde oluşuyor. Bir tane daha göstermek istiyorum hemen. Aynı şekilde ipimizi buraya parmağımızın üstüne alıyorum. Aynı diğerinde yaptığımız gibi beş tane aynı boyutta pırpır yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpırımı tamamladım burada. Tekrar dediğim gibi ipimiz, iğnemizi altına alıyorum. İpi üstte bırakıyoruz. Pırpırların içine tek tek batarak tek seferde çekiyorum. İki sefer başına doluyorum. Bakın oluşuyor şöyle. Diğerlerini tamamlayıp geliyorum hemen. Evet hanımlar, <clears throat> tamamladım. Çok çıtı pıtı bir model. Her yazmaya da yakışır. Kolay, iki günde yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Çok tatlış oldu. Yapanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.